Evet arkadaşlar, öğretim teknikleri maceramıza devam. Şimdi öyle bir teknik gelecek ki karşınıza sorulmadık bir yıl yok arkadaşlar. Beyin fırtınası bizim için çok çok önemli. Sınavda her yıl karşımıza hem eğitim bilimlerinde hem öğretmenlik alan bilgisi testi, bazı branşlarda alan eğitimi kısmında da gelecek. Bir de onunla belki karıştırabileceğiniz beyin eseri, beyin ürünü tekniğine bir bakmaya çalışalım arkadaşlarım. Şimdi geldik beyin fırtınasına. Öncelikle geliştiren kişinin adını bir vereyim. Alex Osborne tarafından geliştirilen bir öğretim tekniğidir. Çok net zaten bildiğinizi biliyorum arkadaşlar. Çünkü ülkemizde en trend tekniklerden bir tanesi. Ne der arkadaşlar beyin fırtınası? Bir problemi çözebilmek için haydi hep beraber çok sayıda ne üretmek esasına dayanır. Süper. Fikir. O fikir lafını unutmayacağız arkadaşlarım. Gelin o zaman Osborne'un tanımını bir yapalım ve detaylarını konuşmaya çalışalım. Bakın ne diyor Osborne beyin fırtınası tekniği için arkadaşlarım. Öğrencilerin bir problem durumuna, kısa bir zaman diliminde, akıllarına geldiği ilk şekliyle birçok, çok çok, olabildiğince çok, there are lots of çok, too many çok, artık ne kadar çok olursa o kadar iyi demeye getiriyorum. Birçok yaratıcı, canlar unutmuyorsunuz, fikir üretmeleridir. Evet, o zaman arkadaşlar şimdi bu tanım bizim için önemli. Bu tanımı ne yapacağız? Alacağız ve analizini yapacağız ve bütün özellikleri birlikte çıkarmaya gayret göstereceğiz. Şimdi bakın, demek ki benim beyin fırtınasındaki anahtar kelime grubum ne? Öğrencilerin çok sayıda yaratıcı fikir üretmesi. Ama neyi arkadaş ne yaparken fikir üretecekler? Dikkat edin. Bir problem durumunu çözebilmek için arkadaşlar. O zaman diyorum ki beyin fırtınası tekniğinin arkadaşlarım birinci öğrencide geliştireceği beceri problem çözme becerisi olacak. Problem çözme becerisini geliştirmek amacıyla arkadaşlarım fikir üretiliyor. Peki öğrenciler o problemi çözebilmek için nasıl fikirler üretiyorlar arkadaşlarım? Yaratıcı fikirler üretiyorlar. Peki düşünme becerilerini de anlatmıştım. Hepiniz bana çatır çatır cevap vereceksiniz biliyorum. Dikkat! Arkadaşlar, yaratıcılığın ön koşulu neydi?
Helal. Geniş bir hayal gücüydü değil mi? O zaman dikkat edin. Problem çözmenin yanında öğrencilerin bir de hayal gücünü geliştirebilmek amacıyla ortaya konulan bir teknik. Zaten beyin fırtınası tekniği, dikkat edin arkadaşlar, İlk olarak reklam sektöründe kullanılıyor. Hani o reklamları izleyince diyoruz ya lan ne kadar yaratıcı bir reklam ortaya koymuşlar, helal olsun. İşte bakın onun temelinde yatan ayrıntı aslında beyin fırtınası tekniği kullanılarak arkadaşlarım oluşturuluyor. Daha sonra da yavaş yavaş eğitime uyarlanması yapıyor. Yani çocukların hayal güçlerini kullanarak bir problemi çözebilme amacı doğrultusunda geliştirilmiş olan bir teknik. Şimdi tanımında kısa bir zaman dilimi diyor, bakın akıllarına geldiği ilk şekliyle diyor. Dikkat edin arkadaşlar, farklı özellikleri konuşmamız lazım. Ve ÖSYM'nin arkadaşlarım sorabileceği bu teknikte gıcık bir soru tipi var. Onlar sormadan biz bu soruyu şu anda sizlerle beraber çözümleyebilirsek galiba gelebilecek bütün soruları halletmiş olacağız arkadaşlarım. Şimdi bakın, beyin fırtınası tekniğinin aşamalarını ele alırsak bütün ayrıntıları karşımıza çıkaracağız arkadaşlarım. Şunu unutmayacaksınız. Beyin fırtınası tekniği iki aşamadan oluşur. Bu aşamalardan birincisi fikir üretme aşamasıdır. İkinci aşamamız ise üretilen bu fikirlerin değerlendirilmesi aşamasıdır. Şimdi o zaman neler olacak, neler bitecek şöyle bir tane tane kalem kalem bir bakalım arkadaşlar. Şimdi beyin fırtınası tekniğinin birinci aşaması olan fikir üretme aşamasında adından da anlaşılacağı üzere bizim ne yapmamız gerekiyor? Fikirler ürettirmemiz gerekiyor. Ama diyor ki Osborne, öncelikle mutlaka öğretmenin öğrencilerine çözülebilecek bir problem durumu vermesi gerekir diyor arkadaşlarım. Dikkat edin ama çok önemli bir detay, biz beyin fırtınası tekniğinde asla birden fazla problemi birlikte çözebilecek bir dizayn oluşturmayız. Tek bir problem durumunu çözecek şekilde arkadaşlarım bir sorun durumu oluşturulur. Örnek veriyorum, bakın nasıl sorular geldi. Fen bilimleri dersinde bir öğretmen öğrencilerine nehirlerdeki sular da tuzlu olsaydı neler olurdu sorusunu sorup çok sayıda fikir üretmelerini istiyor. Beyin fırtınası, tek bir problem var. Nehirlerdeki sularda diyor bakın, göller, denizler vesaire demiyor. Dikkat edin, sadece tek bir problem. Ya da bir yıl ne sordular bakın. Dediler ki bir öğretmen öğrencilerime nasıl bir okul düşlerdiniz sorusunu sorar ve onlardan kısa bir zaman diliminde çok sayıda fikir üretmesini ister dedi. Yine beyin fırtınası. Ama bak ne diyor? Nasıl bir okul düşlerdiniz? Nasıl bir okul? Nasıl bir aile? Nasıl bir toplum? Nasıl bir il, ilçe demiyor bakın arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Tek bir problem durumu üzerinde bir tartışma ve fikir üretimi yapılacak. Ve dikkat edin, beyin fırtınası bir büyük grup tartışmasıdır. Hatırlarsanız tartışma tekniklerinde Tartışma türlerinde büyük grup tartışmasına ne demiştik? Herkesin katılımı gerekir demiştik. O zaman dikkat. Her öğrenci mutlaka fikir üretmek zorundadır arkadaşlarım. Her öğrenci mutlaka üretecek. Örneğin 20 kişilik bir sınıfınız var ve bir beyin fırtınası yapmak istiyorsunuz. En az kaç tane fikir çıkmalı o sınıftan arkadaşlar? Harika. En az 20 tane fikir üretilmeli. Ama sayı bu kadar fazlayken çok ilginç bir detay çıkıyor bakın arkadaşlarım. Süre sınırlıdır. Beyin fırtınası tekniğinde fikirler 5 ila 15 dakikalık bir zaman aralığında üretilir. Yani sen kalabalık bir grubun bile olsa onlara kısa bir zaman dilimi koyacaksın ve öğrenci karar verecek, hızlı düşünecek ve o anda düşündüğü şeyi bize fikir olarak beyan etmek zorunda kalacak arkadaşlarım. O zaman dikkat edin. Kısacık bir zaman dilimi var. Bakın bunu da bulduk. O kısacık bir zaman diliminde öğrenci hızlı düşünmek zorunda, çabuk karar vermek zorunda ve fikrini geliştirmek zorunda. Soruyorum, problem durumuyla ilgili fikirler üretilebilir mi? Evet, ama problem durumuyla ilgili olmayan uçuk kaçık, çılgın, hep ben bu kelimeyi söylemeyi severim, esrar cengiz ya da <laughs> esrarengiz fikirler de üretilebilir mi arkadaşlarım? Aynen. O zaman diyoruz ki bu kısa zaman diliminde öğrenci ilgili fikirler üretebileceği gibi ilgisiz fikirler de üretebilir. Neden? Bakın tanımda ne diyor? Akıllarına geldiği ilk şekliyle diyor bakın arkadaşlar. O zaman benim aklıma o anda ilgisiz bir şey de gelmiş olabilir ama yine de o fikir önem verilip mutlaka açığa çıkması sağlanacak. Dikkat edin, en önemli yere geldik şimdi arkadaşlar. Fikirler ilgili de olabilir, ilgisiz de olabilir dedik. Çocuklar ilgisiz fikir üretiyor diye öğretmen öğrenciyi yargılayacak mı? Yönlendirecek mi ya da eleştirecek mi arkadaşlarım? Hepsine hayır, hayır, hayır dediğinizi duyuyorum buradan arkadaşlar. Çünkü der ki Alex Osborn, fikir üretme aşamasında asla üretilen fikirlere eleştiri, yargılama ve yönlendirme yapılmaz arkadaşlarım. Bunun bir nedeni var. Nedeni ne Gazi Hocam derseniz, Osborn diyor ki fikir üretme aşamasında bizim için en önemli olan detay çocukların ya da öğrencilerin ya da bireylerin ne kadar çok sayıda fikir ürettiğidir diyor. Sayıyı ölçme değerlendirmede miktarı neyle açıklıyoruz arkadaşlar? Nicelik olarak. Bakın diyor ki beyin fırtınası tekniğinin fikir üretme aşamasında bizim için en önemli şey niceliktir arkadaşlar. Yani ne kadar çok fikir üretirsek o kadar kaliteli beyin fırtınası yapılmış anlamına geliyor canlarım benim. Bunu ne olur unutmuyorsunuz. Şimdi dikkat.
20 kişilik bir sınıfınız var. Bir beyin fırtınası tekniği uygulamak istediniz arkadaşlarım. Dikkat geliyor. O 20 kişilik sınıftan 25 tane fikir üretildi. Harika bir beyin fırtınası yapılmış anlamına gelir mi? Kesinlikle. Ama ben öğretmen olarak bunu ne yapacağım? Nasıl aklımda tutacağım? Hafızam o kadar gelişmiş değil. Evet. Üretilen fikirler not edilecek. Sadece ilgili olanlar mı? Sadece ilgisiz olanlar mı? Yoksa hepsi mi peki not edilecek? Harika. O zaman diyoruz ki her fikir not edilmelidir. Hatta KPSS'de çıkmış bir sınav sorusu bu arkadaşlar. Şöyle bir küçük anımsatayım size. Diyor ki bir öğretmen diyor dersinde nokta nokta problemini çözebilmek için beyin fırtınası tekniğini uygulamaya karar verir. Öğrencine problem durumunu verir ve çok sayıda yaratıcı fikir üretilmesini destekleyen bir sürece başlar. Öğrencilerinden Ahmet'in ürettiği fikir komik olunca diyor, ilgisiz bir fikir, sınıfta gülüşmeler başlar ve bu yüzden öğretmen bu fikri tahtaya not etmez. Daha sonra diyor üretilen fikirler değerlendirilir ve probleme ortak bir çözüm yolu bulunur demiş ve bakın ne sormuş. Beyin fırtınası tekniğine göre öğretmenin yaptığı hata aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hata neydi? Her fikrin tahtaya not edilmemesi. Biz hepsini yazacağız arkadaşlarım. 25 tane fikir mi çıktı? 25 de tahtada olmak zorunda. Şimdi ne yaptım? Fikir üretimini öğrencilerimle birlikte gerçekleştirdim. Artık tahtada benim üretilen bütün fikirlerim yazıyor mu? Evet yazıyor. Şimdi onları ne yapmaya geldik canlar? Değerlendirmeye geldik. Diyorum ki beyin fırtınası tekniğinde değerlendirme aşamasında üretilen bütün fikirler sınıfça tartışılır arkadaşlarım. Sınıfça. Ne demek istiyorum? 20 öğrencim var. Bir de ben öğretmenim. Toplam kaç kişiyiz? 21 kişi. 21 kişi üretilen bu 25 fikrin 25'ini de tek tek arkadaşlarım değerlendirmek zorundayız. Nasıl? O üretilen fikirleri tek tek konuşacağız ve ilgili olanlar ve ilgisiz olanlar diye bir ayrım noktasına gideceğiz. Yani bu problemimizle ilgili bir fikir olmuş, bu problemimizle ilgili bir fikir olmamış diye onları birbirinden ayıracağız ve tahtadaki ilgisiz fikirleri sileceğiz. Şimdi sen bana diyeceksin ki ya Gazi Hocam biraz önce hani her fikir tahtaya not edilir de çünkü bizim için sayı nicelik önemliydi. Şimdi dikkat edin. O fikir üretme aşamasındaydı. Ama artık ben nereye geldim? Değerlendirmeye. Amacın bir problemi ne yapmak? Çözmekse ve tüm sınıfça o öğrencinin ürettiği fikrin de ilgisiz olduğuna hep beraber onun da katılımıyla yer verebiliyorsak bu öğrencinin yaratıcılığına ket vurmaz. O yüzden benim artık problem çözmem gerekir. Burada benim ilgisizler üzerinden gitmemem gerekir arkadaşlar. Sonra ne olacak? Bak bunları sildim. Tahtada ne kaldı? İlgili olan fikirler kaldı. İlgili olan fikirlere de oylar ve puanlar verilecek.
Yani oylama ve puanlama yapılacak arkadaşlarım ve bu oylama ve puanlamaların sonucunda o probleme ortak bir ne yolu üretilecek canlar? Ortak bir çözüm yolu üretilecek. Ha, o zaman dikkat edin. Başta vermiş olduğum problem değerlendirme aşamasında otomatikman çözülmüş oldu mu arkadaşlarım? Evet, problemimizi çözmüş olduk. Şimdi ÖSYM'nin soracağı o gıcık soru tipinin en küçük, en son kalan ayrıntısını bulalım. Ben fikir üretme aşamasında ne dedim? Asla eleştiri, yargılama, yönlendirme yapılmaz. Çünkü sayı bizim için çok önemlidir. Yani burada niceliğe önem veriyoruz arkadaşlarım. Şimdi dikkat, şimdi dikkat canlar. Ama değerlendirme aşamasında ben artık fikirlere ilgilidir, ilgisizdir diyorsam, ilgili olan fikirlere de oylar ve puanlar verip oradan çok en uygun çözüm yoluna ulaşmaya çalışıyorsam arkadaşlarım, lütfen dikkat ediyorsunuz. O zaman benim için değerlendirme aşamasında üretilen fikirlerin miktarı mı önemli yoksa problemi çözme gücü mü önemli arkadaşlarım? Evet, problemi çözme gücü. O zaman diyorum ki beyin fırtınası tekniğinin değerlendirme aşamasında ise ne önemlidir arkadaşlarım? Nitelik önemlidir. İşte bakın, bizi çeldirebilecek kritik bilgiler bunlar. Üretirken niceliğe, değerlendirirken niteliğe önem vereceğiz. Gelin ÖSYM sormadan biz konuşalım şu iki soru tipini arkadaşlarım. Buraya kadar detayları umarım anlatabilmişimdir. Şimdi yavaş yavaş iki soru soracağım ve birlikte çözmeye çalışacağız arkadaşlarım. Dikkat, birinci soru. Derslerinde beyin fırtınası tekniğini etkili bir şekilde kullanmak isteyen bir öğretmen aşağıdakilerden hangisini yapmaktan kaçınmalıdır? A. Yaratıcılığı desteklemeli. Doğru dediniz. B. Hem niteliğe hem de niceliğe önem vermeli. Doğru dediniz. Sadece gönüllü olan öğrencinin fikir üretmesini sağlamalı. Buna yanlış dediniz. Çünkü neden? Her öğrencinin fikir üretmesini istiyorduk beyin fırtınası tekniğinde. Birinci soruyu cebimize koyduk mu? Koyduk. Şimdi daha da dikkat, pür dikkat bendesin. İkinci soruya geldim. Diyorum ki beyin fırtınası tekniğinin fikir üretme aşamasında bir öğretmen aşağıdakilerden hangisini yapmaktan kaçınmalıdır? A. Yaratıcılığı desteklemeli. Doğru. B. Her öğrencinin fikir üretmesini sağlamalı. Doğru. Hem niceliğe hem de niteliğe önem vermeli. Yanlış. Peki demin doğru olan şey şimdi niye yanlış oldu arkadaşlar?
Şunu dediniz, şunu dediğinizi biliyorum arkadaşlar. Eğer ki beyin fırtınası deyip genel bir soru sorarsa nicelik de nitelik de önemli arkadaşlarım. Yok. Beyin fırtınası tekniği ya sadece fikir üretme diye ya da sadece değerlendirme aşaması diye bir soru gelirse üretmede neydi önemli? Nicelik. Değerlendirmede neydi önemli olan? Nitelik olarak ayırdını yapacağız. O ÖSYM sormadan biz o soruyu cevaplamış olduk mu canlar? Anlaştık mı peki? Harikasınız. Beyin fırtınası tekniğinin bütün ayrıntı ve detayları karşımıza geldi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlarım? Yavaş yavaş hani beyin kelimesi geçiyor ya adından, bir de beyin eseri, beyin ürünü tekniğine bakalım. Bu iki tekniğin arkadaşlarım ortak iki noktası var. Hepi topu. Birincisi, ikisi de problem çözdürür. İkincisi, bu biraz komik, idare edin, adlarının içinde beyin kelimesi geçiyor. Yani uygulanış bakımından çok çok ayrı bir teknik ama hani beyinleri burada tek bir tahtada sizlerle halledelim istemiş oldum. Şimdi bakın, beyin eseri, beyin ürünü tekniği ne dedim? Yine arkadaşlar problem çözmek amacıyla kullanılan bir teknik. Peki nasıl oluyor bakın arkadaşlarım. Öğretmen beyin eseri tekniğinde öncelikle öğrencine bir problem verecek. Bir problem durumu verecek ve problemi verdikten sonra sınıfı 6-7 kişilik gruplara ayıracak arkadaşlarım. Bakın aslında bence fark çıktı. Sizce de çıktığını düşünüyorum. Hadi illa birbirine benziyor Gazi Hocam bu iki teknik dersen bence buradan bile yakalayabilirsin. Hangisi büyük grup tartışması? Beyin fırtınası. Koca sınıf probleme bir tane çözüm yolu bulmaya çalışıyoruz. Ama beyin eseri tekniğinde farz et ki 18 kişilik bir sınıfım var. Sınıfı 6'şarlı kaç gruba ayırmış oluyorsun? 3 gruba. Her gruptan çözüm oluyor. O zaman bu daha çok küçük grup etkinliği diye lanse edebilirim arkadaşlarım sizlere. Şimdi problemi verdim. Sınıfı 6'şer 7'şer kişilik küçük gruplara ayırdım. Bakın sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Öğretmen gruptaki her öğrenciye problemle ilgili 3 tane kart veriyor. 3 tane kart veriyor. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Şimdi bakın, ben elimde 3 tane kart A4 kağıdına ya da kartları arkadaşlarım ne yapıyorum? Problemin çözümü için beni öğrencimi yönlendirecek sorular yazıyorum arkadaşlarım. Bu 3 kartı fotokopi makinesinde tıkır tık fık fık tıkır tık fık fık tıkır tık fık fık çoğaltıyorum arkadaşlar ve aynı 3 kartı gruptaki, bakın aynı 3 kartı gruptaki her öğrenciye dağıtıyorum. Şimdi bir matematik sorusu. Otomatikman şu grubun elinde toplam kaç tane kart olmuş oldu arkadaşlar? Her öğrenciye üçer kart dağıtıyorsam 6 kere 3 18 oldu. Aynı 3 soru bütün öğrencilerin elinde var.
Peki 3 tane kartı verdim. Sonra ne oluyor arkadaşlarım? Öğrenciler kartlara cevap yazıp masaya bırakıyor. Masaya cevap yazıp masaya bırakır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Berk arkadaşımız kendine verilen 3 kartına cevabı yazdı, masaya bıraktı. Esra arkadaşımız kendine verilen 3 karta cevabı yazdı, bıraktı. Öznur arkadaşımız aynı şekilde. Güven arkadaşımız aynı şekilde. Cavit arkadaşımız aynı şekilde. Tamer arkadaşımız aynı şekilde üçer tane kendilerine verilen kartlara cevapları yazıp masaya bıraktı. Problem çözüldü mü? Henüz değil arkadaşlar. Şimdi sıkı durun. 18 tane cevap yazılmış oldu mu otomatikman somut örnek üzerinden gidersek? Evet. Sonra ne oluyor arkadaşlarım? Dikkat edin. Bakın son aşamada. Her grup kendi içinde. Her grup kendi içinde o cevaplanan kartları okuyor. Öğretmen rehberinde ne yapıyorlar? Aralarından bir sözcü seçiyorlar. Mesela Öznur'un Türkçesi ve diksiyonu güzel olsun. O ne yapıyor? 18 tane verilmiş cevabı tek tek okuyor gruba. Bu okunan cevaplar hep birlikte grupça tartışılıyor ve o probleme grup olarak ortak bir ne yolu üretiliyor canlar? Ortak bir çözüm yolu bulunmuş oluyor. Şimdi dikkat edin. Böylelikle ve başta vermiş olduğum problem çözülmüş oldu mu arkadaşlarım? Çözülmüş oldu. O zaman bunu yapmak için ne yapacaksın? Problemi vereceksin. Sınıfı küçük gruplara ayıracaksın. Gruptaki her öğrenciye üçer tane kart vereceksin. Onlar bu kartlara cevapları yazacak, birlikte okuyacak, tartışacak ve probleme ortak bir çözüm yolu geliştirecek arkadaşlarım. İşte beyin fırtınası, beyin eseri, beyin ürünü tekniğinde temel ayrıntısı bu. Peki ya hocam, ben beyin eseri, beyin ürünü tekniğini sınavda okuduğum bir paragrafta nasıl yakalayabilirim? En belirgin özelliği unutmayın. Öğretmen gruptaki her öğrenciye problemin çözdürecek, yönlendirici ne verecek? Aferin. 3 tane kart verecek. Neden 3 kart olduğunu bana sormayın ama genellikle böyle bir yönlendirmeyle literatür kitaplarında 3 kart verilir ve bu kartlar üzerinden problem çözülür denilmiş. İşte beyin eseri, beyin ürünü tekniği mantığı bu. Beyin fırtınasıyla benziyor mu sizce arkadaşlarım? Çok da değil sizin dediğiniz gibi ama unutma. Ben öğrencilerime bir problem durumu verir. Kısacık bir zaman diliminde çok sayıda yaratıcı fikir üretmelerini istersem beyin fırtınası harika. Öğrencilerime bir problem verir. O problemi çözebilmek için gruplara ayırır. Gruptaki her öğrenciye üçer kart dağıtarak problemin çözülmesini İstersem ne olur arkadaşlarım? Harikasınız. O da beyin eseri, beyin ürünü tekniği olur. Şöyle yaptım. Üçlü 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 gidiyorduk arkadaşlar. Bu iki teknik birbiriyle biraz hani ilişkilendirme yapabileceğiniz bir iki teknik olduğu için onları tek bir tahtada birlikte görelim istedim. Öğretim tekniklerine devam ediyoruz arkadaşlar.